Merhaba, ben Doktor Öğretim Üyesi Ömer Bozduman. Samsun Üniversitesi Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi Ortopedi ve Travmatoloji Anabilim Dalı'nda çalışmaktayım. Bu ay skolyoz farkındalık ayı. Skolyoz, omurgamızın üç boyutlu eğilmesi ve deformitesidir. Bu eğilmeye bağlı olarak gelişebilecek komplikasyonlar ve sorunlar açısından bir farkındalık oluşturmak istiyoruz. Skolyoz temel olarak beş tane temel nedeni vardır. Bunlardan biri doğumsal, konjenital dediğimiz grup. Omurgada fazla kemik oluşumu ya da yapışmalara bağlı olan sorunlar daha erken evrelerde tespit edilir. Bir diğeri nöromüsküler grup. Bunlar kas hastalığı olan genellikle çocuklarımızda omurganın yüke bağlı eğilmesine bağlı oluşan e, deformiteler. Bir diğeri travma, enfeksiyon, tümör ya da geçirilmiş cerrahilere bağlı olan eğrilikler olabilir. Dejeneratif dediğimiz grup yaşla birlikte artan kireçlenme ve deformiteye bağlı oluşan eğrilikler olabilir. Ve en sık neden olan idiopatik dediğimiz nedeni tam olarak bilinmeyen grup. Bu nedeni tam olarak bilinmeyen grup genellikle ergenlik çağında görülür. Kız çocuklarında erkek çocuklarından kat be kat daha fazla görülmektedir. Toplumumuzda en fazla tanısında gecikilen ve kaçırılan grup bu gruptur. Özellikle bu farkındalık ayında bu konuda bir bilinçlendirme oluşturmak istiyoruz. Basamaklı bir tedavi metodu izliyoruz. Bunlardan biri takip. Belli bir derecenin altındaysa takip ediyoruz. Belli derecelerde ve yaşlarda korse tedavisi uyguluyoruz. Belirgin bir şekilde artan grupta ise cerrahi tedaviyi tercih ediyoruz. Ergenlikte olan bu gruplarda sizden ricamız çocuklarımızı muayene etmeniz. Çocuklarımızı en azından görsel olarak izlemeniz. Nedir bu? Ee, özellikle on yaşından sonra olan e, ergen çocuklarımızı mutlaka vücudunu çıplak olarak değerlendirin. Sırtında, omuzlarında herhangi bir asimetri var mı? Sırtında herhangi bir asimetri var mı? Kollarıyla vücutları arasında mesafede bir asimetri var mı? Sırtında çok fazla bir renk değişikliği, kahverengi lekelenmeler ya da özellikle kıllanma artışı olan bölgeler var mı? Bunları değerlendirin. Bu herhangi bir kafanıza yatmayan grup oluştuğu zaman e, mutlaka bir ortopedi ve travmatoloji uzmanına gösterin.
Biz Eğitim Araştırma Hastanesi olarak hastalarımıza, skolyoz hastalarımıza ben randevusuz muayene yapıyoruz. Bizi buldukları takdirde elimizden geldiği kadar onlarla ilgileniyoruz. Yardımcı olmamızı istediğiniz durumlarda mail adresimiz var zaten. Hani bize mail atabilirsiniz. Hastanemize, polikliniğimize geldiğiniz zaman bu konuda da kafanızdaki soru işaretlerini aydınlatmaya çalışırız. İşte yüzersem skolyoz düzelir mi gibi sorular geliyor. Yüzmeyle skolyoz düzelmez. Yüzmeyle sırt kasları ve karın kasları çalıştığı için hastanın duruş bozukluğu düzelir. E, bu ağrıya neden olacak nedenler ortadan kalkar. E, skolyoz çok ağrılı mıdır? Skolyoz dereceleri çok ilerlemediği sürece çok ağrılı bir şey değildir, bir hastalık değildir. E, işte çocuklar okul, ağır okul çantası taşıyor, bundan bağlı skolyoz olur mu? Buna bağlı skolyoz olmaz. Sadece mevcut skolyozu varsa, yük binerse, yük binen yükün artmasıyla birlikte mevcut skolyozunda ilerlemede artma olabilir. Bir diğeri işte çok telefonla oynuyoruz. Bu skolyoza neden olur mu? Telefonla oynamak skolyoza neden olmaz. Çocuklar bu eğilmeye bağlı olarak hani bir duruş bozukluğu oluşturabilir. Skolyoz her yaşta ilerleme göstermesi şu şekilde. Büyüyen çocukta en sık ilerleme gösterir. Skolyoz hasta olgunlaşmasını tamamladıktan sonra sıklıkla ilerleme göstermez. Çok nadir durumlar dışında. Zaten bu yüzden biz korse tedavisini, düzeltme tedavisini ergenlikte, yani büyüyen çocukta uyguluyoruz. Büyümesini tamamlamış kişide korse talep edip gelen hastalarımız oluyor. Yani benim eğriliğim var, korse. Bunun bir anlamı yok. Dolayısıyla büyümesini tamamladıktan sonra korse tedavisi sadece çok özel durumlarda, ameliyat ya da ona benzer durumlarda kullanılır. O da geçici süreç kullanılır. Asıl korse tedavisinin faydalı olduğu grup büyüyen çocuktadır. Bu konuda da bir şey aydınlatmaya ihtiyacı var. O da şu: bilinçli korse kullanımı mutlaka bu hastalıkla ilgilenen hekim tarafından verilmesi ve takip edilmesi uygundur. Aksi takdirde e, omurgada oluşacak bir deformiteyi yanlışlıkla bu korse yüzünden farklı bir deformiteye çevirip e, olayı daha e, karmaşık bir hale getirme şansı vardır. E, bu deformitesi olan çocuklarda, omurga e, deformitesi, skolyozu olan ergen çocuklarda yüksek ağırlığı bindirmek e, doğru değil. Bunun kontrollü, hekim kontrolünde yapılması lazım. Ama ağırlık kaldırdı o yüzden e, skolyoz olur mu derseniz hayır. Yani bir çocuk e, omurgasında bir kırık oluşturmadığı sürece, e, anlattığım gibi bir deformiteyi oluşturacak kadar zorlamayacak bir şey yapmadığı sürece e, fitness yapması skolyoz oluşturmaz. Skolyozlu erginliğini tamamlamış, erişkinliğe ulaşmış kişilerin e, fitness yapmasında ise e, bu ilerleme gösterme şeyi tamamen ağırlığın miktarı ile alakalı. Eğer sizde bir kemik erimesi varsa, sizde bir e, kas e, asimetrik e, güçsüzlüğü varsa ve çok yüksek ağırlıkların altına giriyorsanız e, omurganıza binen yükü arttıracağınız için e, burada şey görülebilir. Ama sizde böyle bir deformite yoksa zaten yeni bir deformite oluşturur demek e, çok olası değildir. Hastaları birkaç şekilde ameliyat ediyoruz. Birincisi bu füzyon dediğimiz sistem, vidalar yerleştiriyoruz. Omurgayı düzeltip içine böyle metal rotlar koyarak onu düzgün bir pozisyona getiriyoruz. Bu işlemin dışında bir ip tekniği var. Hani biraz daha esneklik kazanan ama e, bu ameliyatlar yapıldıktan sonra hastada bir füzyon dediğimiz e, bir kaynama bekleme sürecimiz var. Bu füzyon dediğimiz bu metal implantlara değil de kemiğin oluşumuyla bu omurga sabit hale geliyor. Ondan sonra hastanın fitness ya da herhangi bir spor yapmasında engel yoktur. Ama bu süreç tamamlanmadan zorlanacak hareketlerde e, implant yetmezliği ya da burada bir problem oluşturma ihtimali olabilir. O yüzden doktorunun kontrolünde yapabilir. Skolyoz hastasıysanız mutlaka bir hekim tarafından, bu işle ilgilenen, skolyozla ilgilenen bir hekim tarafından takip edilmenizi öneririm. Çünkü bunda oluşabilecek, ileride oluşabilecek sorunlar ve mevcut sorunların yönetimi konusunda bir deneyim gerekir. Buradaki şey illa cerrahi ameliyat gibi bir yöntem değil. Hani korse olsun, fizik tedavi olsun, egzersizler olsun. Bu konuda bir hekimin, skolyozla ilgilenen bir hekimin yönetiminde gitmesi olayın sizin için ileride oluşabilecek sorunların önüne geçmesi açısından anlamlı olacaktır. Çünkü bu konuda birçok hurafe ve yanlış bilgilendirme var.
Bu tür hastalıklarda tedavi, tanı ve takip olarak sorumlu olan bir hekim kontrolüne gitmesini öneriyorum. İlla ameliyat olmanız gerekmiyor, korse kullanmanız gerekmiyor. Bazen fizik tedavi de yapmanız gerekmiyor. Bu tamamen skolyozun açısıyla, yaşınızla ve ilerleyişiyle alakalı takip edilmesi gereken bir süreç. Söylediğim gibi bazen skolyoz hastalığı doğumsal olabiliyor. Yani buna yapabileceğiniz bir şey yok. Bu aileden kalıtımsal olarak aktarılan ya da doğumda, gebelikte oluşabilecek bazı komplikasyonlara bağlı omurgada yapışıklık, fazla omurga, eksik omurga olabiliyor. Bunların sadece yönetimi gerekiyor. Daha fazla ilerlemeden uygun zamanda uygun tedavi yapılarak <clears throat> bunun e, minimum düzeyde bir eğrilik oluşturup e, komplikasyonların önüne geçirip hastayı erişkinlik düzeyine ulaştırmak, yeterli akciğer kapasitesi ve iç organ basısının önüne geçmek gerekiyor. Nöromüsküler skolyoz dediğimiz kas hastalıklarında da bu şekilde. Ee, sizin e, önüne geçebileceğiniz konu mesela travma, enfeksiyon, tümör ya da iatrojenik dediğimiz herhangi bir cerrahi sonrası ulaşabilecek şeylerde dikkatli davranmanız. Ee, ama nedeni bilinmeyen grup, en fazla olan bu grup. E, bunları biz erken yakalarsak e, birçoğunu cerrahiden e, kurtarabiliyoruz. Yani korse tedavisiyle, fizik tedaviyle. Asıl bir farkındalık oluşturmak istediğimiz grup bu grup. Yani e, bu on on iki yaş arası ailelerden ergenleri mutlaka bir e, çıplak olarak vücutlarını görmelerini istiyoruz. Çünkü bu aşamada yakalayacağımız e, çocukları e, erken tedavi ve takibi alırsak cerrahi aşamaya gelecek değerlerin altında e, tutup ergenliğini bitirdikten sonra yetişkin bir omurga, erişkin bir omurgaya ulaştırıp hayatını bundan sonra ameliyatsız bir şekilde devam ettirmesini sağlayabiliriz. Ama bu konuda geciktiğimiz bazı vakalarda gelen yüksek derecelere mecburen ileride ulaşabilecek iç organ basısı ve diğer komplikasyonlar açısından cerrahi tedavi önermek zorunda kalıyoruz. Sizde skolyoz var, çocuğunuzda skolyoz görülür mü? Ee, bu görülebilir de görülmeyebilir de. Şöyle, e, sizde skolyoz olması e, Çocuğunuzda skolyoz riskini arttırır toplumdaki diğer olmayanlara göre. Ama bu risk yüzde yüz değildir. Yani sizde skolyoz olmazsa çocuğunuzda yüzde yüz skolyoz olacağı anlamına gelmez. Ama olmayan e, hastalara göre, olmayan normal popülasyona göre bu riski bir miktar arttırır. Örnek veriyorum, toplumda görülme olasılığı yüzde üç ise sizde de yüzde altı yapabilir ama bunu yüzde altmış yapmaz. O konuda sadece e, farkında olup çocuğunuzu düzenli aralıklarla kontrol ettiniz, bir asimetri gördünüz muayenesinde, o zaman getirirsiniz, müdahale ederiz. Duruş bozukluğu biraz farklı bir konu. Toplumumuzda bu pandemiden sonra özellikle oluşan çocuklarda tablet, telefon ya da yetişkinlerde de aynı şekilde tablet, telefon, işte yatarak sürekli buna bakmak ya da oturarak öne eğilerek buna bakmak ister istemez bir e, vücut ön tarafı arka taraf kaslarında bir kuvvetsizlik e, ve duruş bozukluğuna neden oldu. Bu konuda çok sık hasta polikliniğimize başvuruyor. Ama bu bir skolyoz nedeni değildir. Bunu skolyozla karıştırmamak lazım. Bunun için çok belirgin bir deformite, yani görüntü bozukluğu yoksa öncelikle spor egzersizleri yapıp vücut duruş bozukluğunu düzeltip, eğer belirgin bir problem varsa ise o zaman bir ortopedi doktorunuza başvurabilirsiniz. Hamilelikten dolayı skolyozda artış gibi bir şey yok. Ama şöyle, hamilelik sonuçta hastanın geçireceği bir süreç. Bu süreç zarfında salgılanan hormonlarla bağlı hastanın sadece omurgasında değil bütün kaslarında bir gevşeme olabilir. Bunlar genellikle e, ortopedi camiasında sık olarak karşılaştığımız hamilelik, doğum sonrası ilk iki yıl olan kas ağrıları, duruş bozuklukları, eklem ağrılarına neden olabilir. Ama hamileliğe bağlı bir skolyoz ortaya çıkması çok olasılı değildir. Hamilelikten sonra skolyozu arttırabilecek tek şey ileri derecede bir osteoporoza uğrarsa hasta ya da menopoz dediğimiz, hani yaşlılarda osteoporoz dediğimiz kemik erimesine e, maruz kalırsa hasta, buna bağlı e, bir eğilmede artış görülebilir. Şimdi çantaya bağlı skolyoz oluşmaz. Yani başta söyleyeyim, çantaya bağlı skolyoz oluşur gibi bir şey olmaz. Ama mesela ağır bir yükü tek bir omuza verdiğiniz zaman zaten asimetrik bir yüklenmedir bu.
Tek taraflı kullanılmasını önermiyoruz. Çünkü tek taraflı ağır bir yükü verdiğiniz zaman her halükarda bir kas ağrısı ya da duruş bozukluğu oluşturabilir. Mutlaka çift taraflı kullanılmasını öneririm. Bu çift taraflı kullanılması bir de yük miktarı olarak ya herkesin bir normal taşıyabileceği yük vardır. <laughs> Yani çocuklarda çok abartılı bir yükü sırtına vermek e, mutlaka normal algılanması yanlıştır. Yani mutlaka bir problem oluşturur. Yani hiçbir şey oluşturmasa çocukta ağrıya neden olabilir. O yüzden hani yaşına, vücuduna uygun ağırlıkta çantaları her iki koluna takarak taşımasında bir sakınca yoktur. Skolyoz farkındalık ayı nedeniyle tüm toplumumuzdan ricamız çocuklarımıza bakalım. Yani çocuklarımızla ilgilenelim. Çocuklarımızı mutlaka ebeveynleri olarak çıplak olarak bir muayene edelim. Bir görelim. Omuzlarında, sırtlarında, kol ve vücutları arasındaki boşlukta bir asimetri var mı? Bir deformite ya da gözünüze çarpan bir farklılık var mı? İnceleyelim. E, kafanıza yatmayan bir görüntü olduğu zaman mutlaka bu skolyoz cerrahisiyle ilgilenen bir e, hekime başvuralım. E, bizim yapabileceğimiz bir şey olursa Samsun Üniversitesi Samsun Eğitim Araştırma Hastanesi olarak e, ortopedi biliminde skolyozla ilgili randevusuz muayene yapıyoruz. E, mail adresimiz de ekte zaten. Hani soracağınız bir şey olursa yardımcı olmaya çalışırız. Sağlıcakla kalın, dik durun.